Poligun Store'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kısa dokuzlu Beretta diye geçen J doksan iki tabancamızda oluşabilecek sorunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle Airsoft tabancalar içerisinde en sorunsuz tabancalardan bir tanesidir Beretta modelidir. O yüzden bu oyuncakta kolay kolay bir sorun çıkmaz. Ama bu bir Airsoft tabancası olduğu için herhangi bir sert zemine düştüğünde oyuncakta kırılmalar meydana gelir. Çünkü bu oyuncak alüminyumdan yapılmıştır. Gerçeği gibi çelik değil. Şarjörün içerisinde sürekli gaz bulundurmanız lazım. Gaz bulundurmazsanız contadan gaz kaçağı olabilir. Onun dışında altı milimetrelik plastik boncuklar şarjörün içerisinde kalmaması lazım. Kalırsa buradaki yayın çalışma aralığı kısalacağı için oyuncak geride kalmaz. Onun dışında pek sorunlu bir tabanca değildir. Sorunsuz bir tabanca da diyemem. Çünkü airsoft tabancaları kullanıma bağlı, e, hemen bozulabilir veya hiç bozulmayabilir. Bu tamamıyla sizin kullanımınızla alakalıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.